Göre Sasa Ebu Zer ile bir su tulumu omuzuna takmış olduğu halde karşılaştı. Ebu Zer radıyallahu anh Peygamberimizin çok yakın bir ashabı, arkadaşıydı. Gıfar kabilesinden. Gıfar kabilesi o dönemde büyük haddi sayılır bir kabileydi. Peygamber Efendimizin Mekke'de peygamberliğini ilan ettiği dönemlerde hemen hemen o yılların başındaydı. Ebu Zer Gıfari Peygamberimizi duymuş ve merak etmiş. Kardeşini kendi işleri olduğu için Mekke'ye yollamış. Git bir haber al gel diye. Kardeşi gitmiş, dolaşmış gelmiş ve bazı bilgiler getirmiş. Ebu Zer Gıfari bu bilgilerden sonra iyice merak artmış. Tatmin de gönlüne de şifa bulmamış. Ben bizzat kendim geleyim demiş. Ve çıkmış gelmiş Mekke'ye. Kimseye bir şey sormaya da cesaret edemiyor. O kadar sıkı bir dönem. Üç gün boyunca Zemzem kuyusunda yatmış. Sadece su içmiş. Üç günün sonunda bir şekilde Hazreti Ali ile karşılaşır. Hazreti Ali de o zaman yedi sekiz yaşlarında. Ona der ki böyle böyle, ben seni götüreyim der. Ve Peygamberimizin huzuruna götürür. Müslüman olur. Daha o zamanlardan. Daha sonra da Peygamber Efendimiz şimdi kendi kabilene dön ve onlara İslam anlat. Kendi kabilesine dönmüştür. Kabilesinde birçok kimse de Ebu Zer'i kabilesinde de severlermiş, sayarlarmış. Neredeyse Gıfar kabilesinin tamamı Müslüman olmuşlar. Bir on sene içerisinde. Bedir Savaşı'ndan sonra Uhud Hendek, Hendek, Hendek Savaşı'ndan sonra Medine'ye bir grup haline gelmişler. Gıfar kabilesinin tamamı Müslüman olarak. Ebu Zer radıyallahu anh tabi bu arada çok gitmiş gelmiş Peygamberimizin yanına. Sasa İbni Muaviye demiş ki Ebu Zer radıyallahu anh'a, evlattan neyin var?
Kaç tane çocuğum var yani? Ebu Zer de sana bir hadis söyleyeyim mi dedi. Evet anlat. Söyle. Ebu Zer dedi ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki bir Müslüman yoktur ki onun, onun henüz buluğ çağına ermemiş üç çocuğu, çocuğu ölsün de Allah onu bu çocuklara olan rahmetinin fazlı ile cennete koymasın. Yani Allah muhakkak surette onu cennetine koyar. Benim çocuklarım diyor buluğ çağına gelmeden öldü diyor. Hem onu söylüyor. Kendisiyle ilgili soruya cevap veriyor. Evet. Çocuğu evlat acısı tabii zordur. Anneler de çeker, babalar da çeker. Ama bir imtihandır. Veren de o, alan da o. Verirken iyi de alırken kötü mü? Tabii bunu herkes aynı olgunlukta yaşayamayabiliyor. Bir sahabe kadın vardı. Çocuğu hastaydı. Kocası o gün sabahtan çıktı. Akşam oldu geldi. Kocası yokken çocuk öldü. Kadın da onu yıkadı, kefenledi. Bir odaya koydu. Kocası akşam gelince çocuğu sordu. Çocuk ne oldu dedi. Dedi ki o çocuk rahatladı, yatıyor dedi. Rahatladı dedi. Neyse güzelce yemek yaptı, yedirdi kocasına. Anneye bak yani, değil mi? Ondan sonra hatta bir de kocasının da gönlünü yaptı. Sonra sabah olunca dedi ki birisi sana bir emanet vermiş olsa ve vakti gelince emanetini geri istese sen ne yaparsın dedi. O da dedi ki veririm. Peki bir adam ki emaneti vakti geldiği halde vermiyor, böyle bozgunculuk çıkarıyorsa ne dersin? Olur mu öyle şey dedi ya, vakti gelmişse emanet sahibine verilir dedi. Peki dedi. Rabbimiz de bize bir emanet çocuk vermişti. Onu aldı. Ne zaman? Dün akşam. Adamın kafası benim gibi sigortalar attı bir anda. Ulan avrat dedi ya, bu ne dedi? Böyle bir şey mi olur dedi. Hani akşamdan söyleseydin ya dedi. Bir de yemek içirtilmiş. Sinirlendi adam. O sinirle kalktı Peygamberimizin huzuruna gitti. Durumu anlatınca Peygamber Efendimiz Allah sabır versin dedi. Hanımının yapmış olduğu davranışı övdü olgunluğundan dolayı. Ve onun yerine Allah size hayırlı bir çocuk verir inşallah dedi. O duanın sebebiyle bir sene sonra asaptan bir delikanlı çocuk da dünyaya geldi. Diyeceksiniz ki ya hocam bizim hanımlar, hani bir reklam var ya, çocuğun çocuğun hapşırdı hem de iki defa diyor. O kadın böyle çıldırıyor ya. Bizim hanımlar öyle. Allah muhafaza. Ayağına diken bassa ölecekler. Şimdi yani nerede öyle hanımlar? Ama orada ne var? Hani alan vereni bilen, bilmek. Alanı vereni bilmek. Ha bir de çok sevdiğin çocuğun ölürse ne olacak? İsyan edecek misin? Etmemen lazım. Ama Allah o zor imtihanlarla hiçbirimizi imtihan etmesin. Ne duamız ne? Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Takatimiz olmayan şeyleri bize yükleme ya Rabbi. Hiç yetiremeyiz. Vafu anna, bizi affet. Vağfir lena, bizi bağışla. Verhamna, bize acı, rahmet et. Evet. Başka hadislerde de var. Allah-u Teala meleklerine buyurur ki, gidin kulumun çocuğunun canını alın. Melekler alır gelirler. Peki kulumu ne halde buldunuz? Ya Rabbi, onu sana hamd eder, şükreder vaziyette bulduk. Sana isyan etmedi, sabretti. Demek ki kulumun gönül meyvesini kopardığınız halde o kulum isyan etmedi. Öyleyse şahit olun, ben de onu cennetime mükafatlandıracağım buyurdu. Böyle hadisler de var.
Peki soru sorabilir miyim hocam? Tamam.
Tabi sor.
Ee, evlatla mesela tamam muazzam bir sevgi var evlada karşı mesela. Bunu belli bir sınırda mı tutmamız gerekiyor yoksa olduğu gibi yaşamak mı gerekiyor?
E, sınırı şudur. Allah ve Resulünü ve Allah yolunda gayret, yani Allah yolunda çalışmadan daha üstün tutmamak lazım. Kur'an-ı Kerim'de bu sınırı koyar. Ee, Tevbe suresinin yirmi dördüncü ayet-i kerimede. Eğer evleriniz, bulalım mı ayet-i kerime? Bulalım değil mi? Hemen okuyalım da o sınır nedir? Ya ben devemi çok seviyorum ya Resulallah demiş birisi. Devem de cennette mi? Cennettedir. Peki sevebilir mi? Sevebilir. Ne kadar sevecek? Ölçüsü şu bak.
Tevbe suresi yirmi dördüncü ayet-i kerime. De ki eğer babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, aşiretiniz, akrabalarınız, kazandığınız mallar, kesada uğramasından korktuğunuz ticaretiniz, kesat yani durgunluk, beğendiğiniz, hoşunuza giden evler size Allah'tan, onun peygamberinden ve onun yolunda cihattan daha sevgili ise artık Allah'ın emri gelinceye kadar bekleyin. Allah fasık topluluğu doğru yola erdirmez. Sınırı gördün mü abi?
Bunlar
Ne diyor? Babalarınız, oğullarınız, hanımlarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, kardeşleriniz, aşiretiniz, mallarınız, ticaretiniz. وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا. Razı olduğunuz evler. Şimdi Polat abi, razı olduğunuz evleri sana anlatayım. Terdavnaha'nın tam Türkçesi şu. Öyle evler ki şöyle bakıyorsun, dış cephesi hoşuna gidiyor. Çevre düzenlemesi hoşuna gidiyor. İçine giriyorsun, içi de hoşuna gidiyor. Artı hanımının da hoşuna gidiyor. Yani kimsede çıt yok. Evin bir eksiği yok. Eğer varsa ona razı olduğun ev değil, razı olmadığın için diyorsun ki şurası küçük, şurası şöyle, burası böyle. Yapmaya çalışıyorum, büyütmeye çalışıyorum falan. Ama öyle bir ev düşünün ki razı oluyorsunuz. Eksiği olmayan evler. Hoşunuza giden evler. Terdavneha, razı olduğunuz evleriniz. Sahabe garibanın, sahabenin evi mi vardı ki? Değil mi? Bir tanesi, sahabelerden bir tanesi. Bir Peygamber Efendimiz Medine'de dolaşırken bir grup sahabeyle beraber bir ev görmüşler. Yeni yapılmış. O zamanın şartlarına göre biraz fantazi, iki katlı bir ev imiş. Peygamber Efendimiz o tarafa şöyle eve doğru baktı. Yüzünü buruşturdu. Bu kadar. Hiçbir şey de sormadı. Sonra o evin sahibi aradan bir vakit geçti. Mescide geldi. Peygamber Efendimiz'e selam verdi. Peygamber Efendimiz selamını almadı. Osman Hocam anlatırdı.
Sonra herhalde duymadı dedi. Bir daha selam tekrar etti. Peygamberimiz yine cevap vermedi. Adam çıktı ama kafası böyle döndü yani. Şimşekler çaktı. Allah Allah. Ne oldu ki? Peygamberimiz benim selamımı almadı. Gitti bir iki kişiye sordu ya, benim selamımı Peygamberimiz almadı. Nedir acaba? Hikmeti nedir? Bir tanesi dedi ki vallahi bilmiyorum ama dedi, sizin yaptırdığın evin oradan geçerken böyle bir baktı. Yüzü pek yani hoşlanmadığı belli oldu. Belki ondandır dedi. Kesin de bilmiyorum dedi yalnız. Gitti o sahabe. Evi yıktı. Şimdi hani diyeceksiniz ki o zamanın iki katlı evi falan. Yok ya, öyle bir şey yok yani. Birazcık birazcık daha farklı yapmış işte yani. Hepsi o.
Kubbesi hocam.
Ha?
<clears throat> Kubbesi diye geçiyor bu.
Kubbesini mi yıkmış? Yani böyle bir değişik tarzda yapmış yani. Gösterişli bir ev yani. Şöyle herkes baktığı zamanlar bizim de böyle evimiz olsun diyeceği bir ev yani. Diye düşün, düşünün yani. Yoksa bir orijinal tarafı yok. Hazreti Ayşe annemize bir haber geldi. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki bir kimse namaz kılarken önünden köpek geçerse ve kadın geçerse namazı bozulur. Peygamberimiz böyle buyurdu. Böyle diyor diye Hazreti Ayşe annemize haber getirdiler. Hazreti Ayşe annemiz kelimenin tabiri yerindeyse çok kızdı. Çıldırdı yani. Kadınları köpekleri eş mi ediyor Ebu Hureyre dedi. Peygamberimiz vefatından sonra. Ben evde yatardım. Peygamberimiz de namaz kılardı gece. Ve o secdeye ineceği zaman ben ayaklarımı toplardım. Ayağa kalktığı zaman uzatırdım. Bak namaz bozulmuyor dedi ya. Ben önünde yatıyordum de. Şöyle bir ev düşünün arkadaşlar. Evin genişliğini anlatmak için. Kıble şöyle olsun. Tamam mı? Namaza duracaksın. Namaza durduğun zaman önünde
Ayak var iki tane.
uzanmış yatan bir insan düşün. Secde edeceğin yerde onun ayakları var. O ayaklarını toplamak, o da şöyle uzanmış düşünün. Ayaklarını toplayacak ki sen oraya secde edeceksin. Toplamasa secde edecek yerin yok. dört metrekare bir şey. Bir oda. Aşağı yukarı öyleydi.
Ayakta durulabiliyordu ayağa kalkınca. Kafası tavana değmiyordu. Ama elini kaldırsan değebiliyordun. O kadar da dar. Basık. Bu peygamberimizin hane-i saadet, mutluluk evi idi. Bizim buradaki evimiz yüz otuz metrekareydi, sığamadık. Hanım dedi ki <laughs> sığamıyoruz. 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 Zaten biz dünyaya da sığamıyoruz. Ayrı mesela. O bizim gönlümüz. Hanım eve sığamadı. Ne yapacağız hanım? Dört oda bir salon. Olacaksa bu dedi yani. Diretti. İyi peki. Aradık taradık. Aydın abi sağ olsun bir ay aradı. Mazot parasını bile vermedik. Emlakçı ya. Aradı aradı aradı. Neyse. Kocaman bir yer bulduk. Şimdilik sığdık. Ama herhalde bir sene sonra falan ona da sığamayacağız. İnsanoğlu böyle yayılmaya. Dünyaya insanlar sığmadı, uzaya gidiyorlar değil mi? He. Bir de şöyle olanlar var. Ya bu dünya bana dar geliyor diyenler var. Var mı öyle içinizde? Hocam bu dünya bana dar geliyor diyen var. Evet. Bir kimseye kalbine, bir kimsenin kalbine Allah sevgisinin girdiğinin ilk işareti nedir? Dünyadaki lezzetlerden, nimetlerden tat almaması, dünya o adam için tatsız tuzsuz bir saman gibi gelmesi, dünya dar gelmesi. Kolay bir şey değil ama yani. Millet diyor ki ya hocam diyor, yaşanmasını bilmediğinden sana dünya tatsız geliyor diyor. Bir tane söyle diyor. İyi, o da doğru. Dünyada yaşantılar var değişik değişik. Bir de diyor ki